Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bina kitabından iki yüz yirmi dokuzuncu sayfadan devam ediyoruz. Vesnani iki bab vardır. Ne için? Limülhakı ihranceme. İhrancemeye mülhak iki bab vardır. İhranceme zaten okumuştuk bir evvelki derste. Neydi o? Rubai mücerred üzerine katılanlardandır biliyorsunuz. Rubai mücerred üzerine ziyade edilenlerden de iki harfle beraber. Bunun üzerine de katılan bazı fiiller var. Demek ki buna benziyor. Bunun mastarına benziyor. El babul evveli birinci bab vezni if'an lele yef'an lilu if'in lalendir. İf'an lele yef'an lilu if'in lalen. Okuduğum gibi okuyun. Orada hareketler yanlış olabilir. Mevzunu mevzunu ik'an sese yek'an sisu ik'in sasen. İk'an sese yek'an sisu ik'in sasen geliyor. Ve alametu babın alameti okunuş nişanı nedir? En yekûne madihi. Mazisinin fiili mazisinin olmasıdır. Ne üzere? Ala sitteti ahrufin altı harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadetil hemzeti. Bir hemzenin ziyadesi artırılmasıyla nereye artırılması? Fi evveli evveline. Daha ne ile? Ve nuni birden nun artırılmasıyla nereye? Beynel ayni ve lami. Aynel fiile lame fiil arasına birden nun getiriliyor. İki. Daha ve harfin ahara. Ve harfin bir harf, ahara diğer bir harf, başka bir harf daha. Neden olan bir harf? Min cinsi lami fiilihi, lamel fiili cinsinden olan başka bir harf de artırılıyor. Nereye? Fi ahiri sonuna. Bak üç harf arttı bu, oldu altı harf. Bu demek ki aslı sülasi. İhranceme ise neydi? İki harf artırılarak tedahrece benzemişti. Bu ise, burada ise üç harf artırılarak altı harfli oluyor. Demek ki. Bakalım şimdi bunun alametini okuduk. Evveline hemze geliyor. Bir nun geliyor. Bir de sonda başka bir harf geliyor. Min cinsi lami fiilihi. Lamel fiili cinsinden. Nereye? Fi ahiri sonunda demiştik. Ve binahu babı binası ne içindir? Limübalagatil lazimi. Lazımın mübalağası içindir. Lenne durum şu. Yukarı şöyle denir. Ka'aser racülü denir. Ka'aser racül. Adam kasıl diyoruz ya. İzâ ahrace. İzâ haraca çıkınca sadru göğsü ve dakale zahru sırtı da böyle bazı insanlar böyle yamuk durur, dururlar. Bu şekilde böyle bir kendi bilerek yaparsa bu kasıntı oluyor. Kasıldığı zaman. Ne miktar fil cümle biraz yapınca ne derler? Ka'aser racül derler. Ve yukarı denir. İk'an seser racül denir. Ne zaman?
İzâ haraca çıkınca sadruhu göğsü ve dahale zahru sırtı da böyle batınca ne şekilde mübalağaten çok fazla aşırı derecede böyle kasıntı halinde olsa o zaman ona ik'an seser rezül deniyormuş. El babı sani ikinci babı ihran ceme katılanların ikinci babı if'al if'an la yef'an li if'in la'en vezin budur. İf'an la yef'an li if'in la'endir. Mevzunu mevzun islanka yeslanka islinkaendir. Alametu babın alameti aslı selkaydı bu. Üç harf artırılacak. Alamet nedir? En yekûne madihi masın olmasıdır. Ala sittete ahrufin altı harf üzeri olmasıdır. Mesela bi ziyadetil hemzeti bir hemzenin artırılmasıyla nereye? Fi evveli evveline. Daha neyle? Ven nuni bir de nun artırılmasıyla nereye? Beynel ayni ve lam. Ayni ile lam arasında bir nun geliyor. Daha vel ya bir de ya getirilmesiyle nereye? Fi ahirihi kelimenin sonuna. Ve bina babın binası ne içindir? Lil, lil mutavaati mutavaat içindir. Fiilin kabullenilmesi içindir. Lazım gibi oluyor sanki. Nahu selkaytuhu onu attım. Sırt üstü onu devirdim diyorsun. Ne oldu? Feslenka. O da sırt üstü düştü. Ey vaka düştü. Ala kafa sırt üstüne. Sümme alem. Bundan sonra şimdi bablar tamamlamış oldu. Babların bir alıştırmasını yapmamız lazım. Önce şimdi babları, fiilleri kısımlara bölecek. Sümme alem bundan sonra bu babların vezin mevzun alamet misallerini gördükten sonra bil ki ennel fi'le fiil, hani fiil? El münhasıre sıkıştırılan, ait bırakılan, nerede? Fi hazil evvab şu bablarda. Şu otuz beş babta taksim edilen, sıkıştırılan fiiller immaya sülasiyyün sülasi üç harfli olur. Mücerredün, mücerred neydi? Kendisinde ilave yok. Aslı üç harf. Ve salimun, salim demek üç harfi de illetli harften emin. Kendinde illetli harf, şedde, hemze yok. Sülasi, mücerred, salim. Nahu ne gibi? Kerume. Üç harflidir. Mücerrettir. İlavesi yok. Bir de kendinde harflerinde ne yok? İlletli harf, med harfleri, şedde falan yok. Ve immaya da sülasiyün mücerredün, sülasi mücerred olur ama gayrı salimi salim olmaz. Misal ve'ade. Vav harfi var bunda bak, illetli harf. Ve immaya da rubaiyün, rubai olur, mücerredün mücerred olur, salimun salim olur. Harfleri illetli harften uzak kalır. Nahu tahrece. Dört harfi de nedir? Kendi harfidir. Ziyadelik yok ve de illet harfi yok. Ve immada rubaiyün mücerredün, rubai mücerred olur ama gayrı salimin salim olmaz. Nahu vesvese. O vavlar ne oluyor demek ki? İllet harfler fiilin aslında var. Ve immada sülasiyün mezidun fihi. Sülasi olur, mezidun fih. Kendisinde artırılmış olur ama salimun salim olur. İlletli bulunmaz. Nahu ekreme.
Kerume zaten sülasi mücerred salimdi. Ekreme sülasi mezidun fih artırılan yani. Başında bir hemze var artırılmış ama fiilin kendisinde yok, illetli harf yok, salimdir. Ve imada sülasi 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 olur, mezidun fihi kendisinde artırılmış olur. Daha ne olur? Gayri salimin salim olmaz. Sülasi mezidun fih gayri salim. Salim olmaz. Ne bu? Ev'ade. Ve'ade zaten sülasi idi. Gayri salim idi. Bir de şimdi kendisinde bir ziyadelik var. Ev'ade oldu. Ve imada rubaiyun rubai olur. Mezidun fih kendisinde artırılır. Ama salimu salim olur. Nahu tedahrece. Dahrece, tedahrece oldu. Ziyadelik var ama fiil salimdir. İllet harf yok onda. Ve imada rubaiyun mezidun fih rubai mezidun fih olur. Ama gayri salimi salim olmaz. Nahu tevesvese. Vesvese zaten gayri salimdi. Bir de T geldi başına, tevesvese ziyadeli oldu. Ve yukalu denilir lihazil aksami şu kısımlara ne denir? El aksamul el aksamus semaniyetu sema aksamı semaniye sekiz kısım, bunlara ne deniyormuş? Sekiz kısım deniyormuş. Bütün fiillerin sülasi, rubai, mezid olmasına itibarla yapılan taksimde aksamı semaniye deniyor. Cetvelimizin son kısmında vardı o. Şimdi bir başka taksim, bu da sülasi fiillerin taksimi. Sülasi mücerretin, sülasi fiilin taksimi. Sümme alem, bundan sonra bil ki inke enne külle fiilin enne külle fiilin muhakkak her bir fiil immaya sahihun sahih olur. Bil ki her fiil ya sahih olur ve huve bu nedir? Sahih demek. Sahih sağlam manasında ama burada tabir manası neymiş bakalım. Ve bu ellezî ol bir fiildir ki leyse yoktur. Nerede? Fi mukabeletil fa'i. Faul fiilinin karşılığında. Fası, faalenin fası. Bunun karşılığında gelen harfte yoktur. Daha vel aynı, aynının karşısında yoktur. Daha vel lamı, lamının karşısında. Üç harfinin karşılığında gelen diyelim nasara. Fealenin karşısında gelen kelime nasara, harace, tehale. Bakıyoruz. Üç harfinin karşısında gelen harflerde yoktur. Ne yoktur? Harfun bir harf. Neden olan bir harf? Min hurufil illeti. İllet harflerinden. Demek üç harfinden birin, birisi illetli harf değil. Yani vav ya elif var ya, tecvidde kullandığımız met harfleri, onlara illet harfi deniyor. Ve hiye o illet harfleri söylüyor. El vavu vav'dır, vel ya ya'dır, vel elifu eliftir. Daha nedir? İlavesi var. Vel hemzetü hemzedir. Ve tad'ifu şeddedir. Bunlar da ilave yaptı buraya. Dolayısıyla illetli deyince nahivde sarftan ne anlıyoruz? Hemze, vav, elif, ya, vav, elif, ya harekesi oluyor. Hemze, şedde. Bunlar bir fiilde, sülasi olan fiilde yoksa o fiile salim deniyor. Nahu nasara. Nasara, ketebe, harace, dehale gibi.
Ve imma ya da fiil misalü misal olur. Misal. Misal örnek, benzer demektir. Ve bu nedir? Ellezi ol bir fiildir ki yekûnü olur. Nerede? Fi mukabeleti faihi. Fasının karşılığında olur ne? Harfun bir harf. Neden olan bir harf? Min hurufil illeti, illet harflerinden bir harf bulunur. Nahu ve'ade. Ve'ade vav. Faal fiilinde ne var? Vav var. Bak. Ve'ade. Evet. Yesure gibi. Ve yesure yesure gibi. Ve imma da ecvefu fiil ecvef olur. Ecvef içi boş demek. Yani ortası illetli. Ve bu nedir? Ellezi ol fiildir ki yekûnü olur fi mukabeleti aynihi. Aynel fiili ortasındaki harf karşılığında olur. Ne olur? Harfı, harfın harf min hurufil illeti, illet harflerinden bir harf olur. Ortasında illetli olursa o zaman buna ecvef deniyor. Nahu kale kâle. Aslı kavele keyele elife deniyorlar. Bak ortasında sanki harf yok gibi okunuyor. Ve imma ya da fiil nakısın nakıs olur. Ve bu ellezi ol fiildir ki yekûnü bulunur. Nerede? Fi mukabeleti lamihi. Lamel fiilin karşılığında bulunur. Ne? Harfun bir harf. Neden olan bir harf? Min hurufil illeti, illet harfinde bir harf bulunur. Nahu gaza ve rama gibi. Gaza nerede? Sonda bak. Sonda bir y var. Gaza, rama. Sonda y var. İlletli harf var. Son nakıs yani. Ve immada fiil lefifun lefif olur. Lefif nedir? Ve huve bu lefif ellezi ol fiildir ki yekûnü olur, bulunur fi kendisinde ne? Harfan iki harf neden olan min hurufil illeti. İllet harflerinde iki harf bulunur. Kendisinde demek ki iki illet olunca ona lefif deniyor. Ve bu lefif ala kısmeyni iki kısım üzeredir. El evveli birincisi nedir? El lefiful makrunu. El lefiful makrun. Lefifin makrun demek illetliler birbirine yakın, bitişik. Ve bu nedir? Ellezi ol bir fiildir ki yekûnü olur fi mukabeleti aynihi, aynel fiilinin karşılığında da ve lamihi, lamel fiilin karşılığında olur ne? Harfan iki harf. Neden iki harf? Min hazil hurufi, şu illet harflerinden iki harf. Lamında ve aynında bulunursa bu ne olur? Lefin makrun. Yani illetliler birbirine bitişik demektir. Nahu tava görüldü ve kaviye kuvvetli oldu. Tava sonunda bak vav ile ye var. Kaviye. Orada vav ile ye var. Ve sen ikinci nevisi bunun el lefiful mefruku, lefi mefruk ayrı. İlletliler ayrı. Baştan sonda. Ve bu ellezi ol fiildir ki yekûnü olur fi mukabeleti fai, fasının mukabilinde olur daha ve lami, lamının mukabilinde olur. Ne? Harfan iki harf. Neden olan iki harf? Min hazil hurufi, şu illet harflerinden iki harf. Biri başta biri sonda olur. Nahu veka yaki, veka yaki korudu. Koruyor. Başta vav var, sonda ye var. Ve immada fiil mudafı muzaf olur.
Muzaf nedir? Ve bu ellezi ol fiildir ki yekûnü olur. Ne aynuhu aynel fiili da ve lamu lamel fiili ne olur? Min cinsin vahidin, tek cinsten olur. Yani aynı ve lamı aynı harf olursa o zaman ne yapılıyor? Bu birbirine katılarak ekleniyor. Buna mudaf deniyor. Şeddeli yani. Medde gibi. Asluhu bunun aslı M D D idi. M D D. Huzifet hasfedildi, silindi. Ne? Hareketi, hareketü dali. Dalın hareketi. Hangi dal? El ula ilk dal. Aslında neymiş bunun? M D D. Birinci daldaki harekeyi fethayı sildik. Sümme sonra ne yapıldı? Üdgımet katıldı, idgam edildi, katıldı. Nereye katıldı? Fittalis saniyeti ikinci dala. Birinci dalın harekesi silinince birinci dalı ikinci dala kattık. Ne oldu? Medde oldu işte. Dolayısıyla buna idgam deniyor. İdgam. Ve idgam, idgam nedir? İdhalu ehadil mütecaniseyni. İdhalu ehadil mütecaniseyni. İki cins olan mütecaniseyn, iki cins. İki cins. Yani iki tane harf aynı cinsten olan iki harf. Cinsleri benzeyen iki harf. İkisi aynı cinste olan. Demek bazen bu bizzat aynı harf olur. Bazen mahreçleri benzer. Birbirinin cinsinde olan iki harften biri katılır. Nereye? Fil ahari diğerine. Demin yaptık işte. Med deydi. Medede yaptık onu. Med de yaptık onu. Aslında medede ayrı ayrı yazılıyor. Hareketi siliyoruz. Med de oluyor. Sonra kolay okunsun diye med de yapılıyor. Ve idgam ala selaseti envain. Üç nevidir. İdgamın nevileri var. Bunları da beyan ediyor. Bunların inşallah tahta üzerinde de çalışmasını göstereceğiz. Yalnız okuyalım. En nevül evvel, idgamın birinci nevisi vacibun vaciptir. Ve, ve bu nedir? Vacip gerekli. Nedir bu? En yekûne olması ne el harfani iki harf. İdgam edilecek olan iki harfin olması öyle iki harf ki el mütecanisani birbirine benzeyen, cinsleri birbirine benzeyen olan iki harfin olmasıdır. Ne olması? Müteharrikeyni harekelenmiş. Müteharrikeyn harekeli ikisi de. Demin yaptığımız gibi M D D'de, M D D'de olduğu gibi. Ve yekûne olur el harful evveli birinci harf ne olur? Sakinen sakin olur. Ve sani ikincisi olur. Müteharriken hareketli olur. Nahu mette yemuttu'da olduğu gibi. Ne yapılır demek ki? Birincisinin hareketi silinir. Med de yapılır. Yemüdü yapılır. Sonra ne yapılır? Mette yemüddü yapılır. Ve ennevi sani ikinci nevi caizün. İdgam caizdir. Ve bu nedir? En yekûnel harful ula, en yekûn olması ne el harful ula birinci harfin neden olan minel mütecaniseyni cinsleri aynı olan iki harften birincisinin olmasıdır. Nedir olması? Müteharriken harekeli ve la harfus sani ikinci harf ise sakinen sakin olmasıdır. Ama hangi sakin? Bir sükûnin arızın. Arızı bir sükun.
Geçici yani. Durulduğu zaman demek ki o sükun ortaya çıkıyor. Kelimenin aslından değil. Böyle olunca burada idgam edilmesi caizdir. Edilmemesi de caizdir. Nahu lem yem mütte lem yemutti lem yemuttu. Evet, bir harekatı dal. Dalın üç harekesiyle de okuyabiliriz. İz çünkü bunun asluhu, aslı nedir? Asluhu bunun aslı lem yemdüt. Lem yemdüt, lem ne yaptı? Lem yensur gibi sondaki hareket düşürmüştü. Lem yemdüt evvelkisi harekeli, ikincisi sakin. Ne yapacağız şimdi? Fenukulet nakledildi, aktarıldı ne? Hareketü dali. Dalın harekesi. Hangi dal? El ula. Birinci dalın harekesi aktarıldı. Nereye? İlel mim, mime. Bak lem yemdüt. Yem, mim sakin olduğu için dalın harekesini oraya aktardık. Ne oldu? Lem yemüd, lem yemüd. İki tane dal sakin oldu. Feştema toplandı. Es sakinan iki sakin. İki tane dal harfi sakin olarak bir araya geldi. Sümme sonra ne yaptık? Hurriket harekelendi, harekelendirildi, hareket kondu. Ne? Ettalüs saniyetü ikinci dal. Okunmadığı için ikinci dala bir hareket koyduk. Hangi hareket koyalım? İmma bil dammeti ya zamme konur. Çünkü aynel fiili bunun zammelidir. Ona benzesin dediler. E, bil fethati ya da fetha konur. Fetha harf harekedir. Harf okunur. E, bil kesreti kesre harekesi de konabilir. Niye? Çünkü kesre sakin bir harf hareketlendiği zaman önce kesre tercih edilir. Bu şekilde hareketlenmesinin sebebi nedendir? Kevni sükûniha, onun ikinci harfinin sakini sükûnu olduğu için arızan arız olduğu için. Demek ki lem yemdüd o ikinci dalın harekesi lemden dolayı sakinleşiyordu. Bu yüzden o harfi hareketlemek istersek ya zamme koruz, ya fetha koruz, ya kesre koruz bu kelimede. Ne olur o zaman? Lem yemudde veya lem yemuddu, lem yemuddi olur. Bu şekilde okunması caizdir. Lem yemdud de denebilir. Ennevi salis üçüncü nevisi idgamın üçüncü kısmı mümteniun yasak yapılmaz. Ve bu nedir? En yekûne olması ne el harful evvelü birinci harf. Neden olan minel mütecaniseyni cinsleri birbirine benzeyen birbirine benzeyen iki harften birisi birincisinin olması. Neden olması? Müteharriken harekeli. Tamam. Ve sani ikincisinin de sakinen sakin. Bu da tamam. Ama sükûnin asliyin. İkinci harf asli sükunla kelimenin kendine olan bir sükunla sakinleşmişse o zaman birinci harfi buna katamıyorsun. Nahve gibi meded te. Meded te. Medetti, medettü. Bak burada ayrı ayrı okuyoruz. Meded te. Meded ti, meded tü okuyoruz. Burada meded ne mesela. Medde kelimesini çekersek medde, medde, meddü, meddet, meddete, meded ne. Bak medde ne diyemiyorsun. Meded ne. Meded te. Meded tüma, meded tüm, medet ti, medet tüm, medet tüm, medet tü, medet ne. Hep burada dallar ayrı ayrı okunacak.
Böylece idgamı da bu arada görmüş olduk. Bunların bir alıştırmasını yapacağız inşallah. Şimdi geriye dönüyoruz. Fiillerin, sülasi fiillerin kendisindeki harflere göre, illetli harflere göre isimleri vardı. Onları okuduk. İşte sahih dedi, misal dedi, ecvef dedi, nakıs dedi. Sonra mehmuz, e, mu, muzaf söyledi şimdi. Bir evvelinde de lefif söylemişti. Şimdi kaldı? Mehmuz, hemzeli kaldı. Ve immaya fiil mehmuzun hemzeli olur. Ve bu nedir? Ellezi ol fiildir ki yekûnü olur ahadu hurufihi ahadu hurufihi harflerinden biri. Öyle harfler ki el asliyeti, asli harflerinden, o üç harfinden biri olur, ne olur? Hemzete hemze olur. Bu durumda ona mehmuz deniyor. Nahvu ne gibi? Ehaze, ehaze ve se'ele ve kara'e. Üç tane misal verdiğin için fe inkânetil hemzetü, eğer hemze olursa, bulunursa, nerede fi mukabeleti faihi, fasının mukabilinde olursa yüsemma isimlendirilir ne diye? Mehmuzel fa. Ehaze demek ki mehmuzul fa diye isimlendiriliyor. Ve inkânet hemze olursa fi mukabeleti aynihi, aynel fiilin mukabilinde olursa ortada yani yüsemma mehmuzel ayn. Se'ele. Mehmuzel ayn deniyor. Ve inkânet olursa hemze fi mukabeleti lamihi, lamel fiilin mukabilinde sonda olursa yüsemma isimlendirilir ne diye? Mehmuzel lam. Bu da kara e gibi. Şimdi kaç kısım etti? Yedi kısım etti. Ve yukalu denilir lihazil aksami, şu kısımlara denir. Ne denir? Aksamus sebati. Aksamus seba yedi kısım. Sülasi fiillerin yedi kısmı. Yecma'uha, bunları topluyor. Ne? Bir araya getiriyor. Hazil beyt, şu beyt. Şimdi okuyacağımız beyt bu yedi kısmı içine alıyor. Sahihastu, misalestu, mudaaf, lefifu, nakısu, mehmuzu, ecvef. Sahihastu, sahihledim. Sahih fiil, misal fiil, muzaf, şeddeli olan, lefif, kendisinde iki tane illetli bulunan, nakıs, son illetli, mehmuz, <clears throat> kendi hemze bulunan, ezvef, ortası illetli. Sahihastu, misalestu, mudaaf, lefifu, nakısu, mehmuzu, ecvef. Bu şekilde okunuyor vezin üzere. Sahihastu, misalestu, mudaaf, lefifu, nakısu, mehmuzu, ecvef. Böylece Aksam-ı Seba'da okumuş olduk. Aksam-ı Semani'den söyledi. Bir de burada idgam meselesini söyledi. Bunları için ayrı bir alıştırma dersi yapacağız. Bir de bazı çekimler yapacağız. Böylece bina kitabı tamamlamış olduk. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.